Arkadaşlar merhaba. Ben bugün çok çalıştım. Çok çalıştım. Altın aldım. Gördüğünüz üzere. Şöyle. Altın aldım. Bu arada arkadaşlar karakterimizi aldım. Şey neydi onun ismi arkadaşlar? Arkadaşlar şöyle şeye gidelim.
Ruhi Bey, ben de buradayım. Bak bakayım. Bilet kasada mı değerli?
Merhaba, merhaba. Ana! Ne oldu lan? Ne oldu lan? Ben ev alacaktım ya. Tamam lan. Şurada bir tane demir evi var lan. Anlatsana. Tamam. Kaç aldın? 3 stek. Tamamdır. Arkadaşlar 3 stek. Hayırdır? Ya bir git ya, ev alacağız. Bakalım evimiz nerede? İyi güzel. Güzel lan ev. Biraz onu toplayayım. Bir şey olmaz. Arkadaşlar çok zenginim be. Altınlarımı da koyayım. Yani benim zengin, yani ben bile zenginim ya. Şöyle. Arkadaşlar like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Bir hafta sonra. Aa, oldu bana. Ne oldu bana? Oy, ne oldu bana? Ana fakire bak lan. Ne gülüyorsunuz ya? Hayır. Evime el koymuşlar arkadaşlar. Lan. Ne var lan? Evime neden el koydun? Sen neden kayarım? Seninle görüşeceğiz. Aa. Arkadaşlar karnım çok ağrıyor. Çöp mü toplasak? Çöp yok. Arkadaşlar direkt kendime bir ev yapmalıyım.
Neden beni evimden kovdular ya? Şöyle. Arkadaşlar şöyle. Evi yaptık. Biraz da çöplere bakalım. Bu çöplere bakmıştık. Şu çöpe bakalım. <gasps> Arkadaşlar. Çok güzel, evet. Şu çöpte ne var? Altın, toprak. İyi arkadaşlar. Ya insan yani çöpe alt para atar mı ya? Altın atar mı? Bu kadar mı? Gerisiniz çok. Gerisi köylüyü de kandırdı. Arkadaşlar yemeğimiz oldu artık. Şöyle. Yemeğimiz olduğuna göre. Anne fakir gelmiş ya lan. Sus lan. Sus sus. Anne anne anne. Aldı saçı saçı. Şıkı şıkı. Şöyle. Şimdi ben bir şundan alsam. Bir şunu alsam. Altın. Tamam. 2, 3. Tamam. Şuradaki yatağı alsam mı? Çabuk çabuk çabuk. Ana kim girdi lan eve? Ana. Eve kim girdi lan? Arkadaşlar kaç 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 yatağı aldık. Kaç kaç kaç. Arkadaşlar yemeğimiz oldu. Yiyelim kendimize. Taş kıralım. Peki arkadaşlar biraz odun kırayım. Şöyle. Ana ne yapıyorlar ana? Gelin kaçmıyorlar ana.
Ne? Tamam.